Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dokuz Şubat Pazar günü. Evet, bu su falını çok istemiştiniz. Su falınıza bakacağım şimdi sizin. Çılgın gibi sizi arayacak biri var telefonda. Mesajları atacak, arayacak. Çok iyi gelişmeler olacak. Aranızdaki bağlar daha çok sıkılaşacak. Karşılaşıp karşılaşıp görüşemiyorsunuz. Karşılaşıp karşılaşıp tekrardan toparlayamıyorsunuz. Şimdi tekrardan bir toparlama olacak. Bu sefer dayanamayacak. Başka numaralardan çılgın gibi sizi arayacak. Mesajlara doyuracak size. Çok fazla, endişeleriniz çok fazla ama hak ettiğiniz yerde olacaksınız. Size payınızı vermemek için üç kişi uğraşıyor. Vermeyelim, etmeyelim, hak etmedi e, gibi bir söylentiler var. Hak etmedi, vermeyelim, etmeyelim diye ama e, öyle konuşulsa da şu anlık bazı şeyler beklemede olsa da Mart ayına doğru payınızı alacaksınız. Bu konuşmalar geride kalacak. Herkesle oturup kalkmıyorsunuz. Hele hele en korktuğunuz şeyler de iftira. Olmamış bir şeyleri üstüne üstünüze atılmaktan korktuğunuz için çok fazla da e, çok görüşmüyorsunuz bazı kişilerle. Seçili, seçili kişilerle görüşüyorsunuz. Hayattan umduğunuzu bulacaksınız ve sizin açınızdan mükemmel olacak şeyler var. Sabırlarınız taşmış, bir anda kapılarınız on beş güne kadar açılacak ve siz rahata ereceksiniz, maddi manevi. Çoğunuz zaten rahata erdi. Mesajları da çektiniz bana. Çoğunuz rahata erdiniz. Yani işlerle alakalı, başlam-, başlangıçlarla alakalı, paralarınızın dönüşleriyle alakalı. Şimdi de on beş güne kadar birçoğunuzun yine kapıları açılacak. Tamamen açılacak. Ama bu sefer fırsatları çok iyi değerlendireceksiniz. Kaçırdığınız çok fazla fırsatlar da var. Artık işiniz sizin çok yorucu olmaya başlamış. Git gel, git gel. Aynı insanları gör, aynı yüzleri gör, aynı muhabbetleri duy. Yani sıkıldığınız bir iş yerinin içindesiniz. Yani çevrenizdeki kişiler, çalıştığınız yere gelen giden kişileri artık beyniniz kaldırmıyor. Yani çekemiyorsunuz ya da size göre kişiler olmadığı için çekemiyorsunuz. Sizin paranızı size vermemeye çalışıyorlar. Sizin çalıştığınız, sizin tırnaklarınızla kazandığınız paraları size vermemeye çalışıyorlar.
Karşınızdaki kişi konuştukça başınıza ağrılar giriyor. Karşınızdaki kişi konuştukça başınıza ağrılar giriyor. Yani çok fazla strese giriyorsunuz. Sevgilisini herkesten saklayan biri var burada. Farklı nedenlerden dolayı. Karşı çıkacaklarından dolayı. Sevgilisini herkesten saklıyor. Sevgiliyiz de diyemiyor. Arkadaşız diyor. Gittiğiniz yerlerde kendinize hayran bırakacaksınız. Dönüp dönüp size bakacaklar, ya giyiminize, ya düşüncelerinize, ya başarılarınıza dönüp dönüp bakacaklar. Sizden bir işinizle alakalı bir tavsiye alacaklar. Sizin mesleğinizle alakalı ama başka bir yere gidecekler. Yani size bir şeyleri sorup farklı bir yerlere iyi midir, kötü müdür bir tavsiye alıp yola çıkacaklar. Çok telefon görüşmeleri yapacaksınız. Bir türlü dize getiremediğiniz hanenizin içinde bir erkek yüzü çıktı. Yani sürekli bir e, kavgaya meyilli, tartışmaya meyilli. Yediği önünde, yemediği arkasında. Yani her şey mükemmel. Erişemeyeceğiniz, yapamayacağınız yap, e, bazı şeyler e, yok. Yani her şeye erişebiliyorsunuz. Pardon, yanlış söyledim. Her şeye erişebiliyorsunuz. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Ama bir türlü mutlu olmayan e, bir kişi var karşınızda. Mutlu edemiyorsunuz. Bir parçası eşyaların gelmiş hanenin içine gördüğüm kadarıyla. Yarı bir parça daha eşyalar gelecek ama bu işin bozulmasından da korkuyorsunuz açıkçası. Yani bu yeni evleneceğiniz, gideceğiniz bir yer mi? Ya da yeni mi eşinizle evlenip şey eşinizle eşyaları taşımaya çalışıyorsunuz ama korkularınız da var içinizde, bir şeyler bozulacak, bir şeylerin büyüsü bozulacak diye korkuyorsunuz. Açığınızı kimseye vermeyeceksiniz. Sırlarınızı, açığınızı kimseye vermeyeceksiniz. Çünkü o size verdiğiniz açıklar dönüp dolaşıp hançer olarak geri dönüyor.
Çok ezildiğiniz için bir süre yıllarca kendi akrabalarınızdan çok uzak durmuşsunuz. İtilmişsiniz, kakılmışsınız, ezilmişsiniz, e, sayılmamışsınız, bir düğüne, kına gecesine, cenazeye çağrılmamışsınız. Ne varlığınız belli olmuş, ne yokluğunuz belli olmuş. O yüzden anca anca bir e, bir şeylerin ucundan tutup kariyerinizi çok iyi yerlere taşıyacaksınız. Ha, bunlar da çok önemli bir şey değil belki sizin için ama yine de kendiniz için, evlatlarınız için, anne babanız için çok iyi yerlere gelmek için gayret edeceksiniz. Silkeleneceksiniz, şöyle bir kendinize geldiğinizin farkına varacaksınız. Bir ara çok güzel, her şey çok düzelmiş aranızda. Yine çök, çökmeye doğru ilerliyor. Hep karşı tarafın hataları yüzünden ayrılıyorsunuz, kopuşuyorsunuz. Çünkü geçmişte de aynı hataları yapmış size. O tarafa doğru, bu evlilik o tarafa doğru mu gidiyor diye düşünüyorsunuz. Yani ayrılığa doğru mu? Bu düzelmediğine göre, kendini değiştirmediğine göre farklı bir yerlere varıyor bu evlilik diye de düşünüyorsunuz aslında. Yıkılmadım, ayaktayım diye siz gülmeyin diye göstermeye çalışan bir erkek var ama çoktan yıkılmış, icra bile gelmiş evine ama söyleyemiyor. O da güldürmemek için hiç kimseyi. Kendi halletmeye çalıştıkça da çamurun içine batıyor. Oğlunuz, oğlunuz size destek oluyor, kızınız destek oluyor şimdilik. Birbirinize olan olmayana idare ediyorsunuz, veriyorsunuz, ediyorsunuz birbirinize. Önünüzde öyle bir e, mucizeler yaşayacaksınız ki önünüzdeki günlerde iş adına, kuruluş adına, hazırlık adına, bir tatlı bir telaş adına e, çok mükemmel ötesi olacak. Beklediğinizden kat kat fazla işler olacak. Ama bir el de hep bir kasanızda olacak. Sizin bir kendi kasanız var. Kasanın önünde duruyorsunuz. İşiniz kasanın önünde durmak. Ama o el bir hep o kasanın içinde olacak. Yani birileri sizden ya bir şeyleri tırtıklamaya çalışacak, ya çalışan, ya yanınızdaki aileden biri. Ama çok dikkat etmeniz gerekecek. Oradan kalkmamanız gerekiyor. Çünkü arkanızı dönüp o kasayı bırakamayacaksınız. Öyle bir yoğunluklar yaşayacaksınız.
Çevrenizdeki kişilerle konuşuyorsunuz, ediyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz ama samimi olduklarına inanmıyorsunuz. Dostluklarda da e, bazen e, birinin dipte olması, birinin yüksekte olması bir özenti olayına giriyor. Kıskançlık demeyeyim de özenti olayına giriyor. Çünkü e, yüzünüze karşı pohpohluyorlar, sizi seviyor gibi gözüküyorlar. Arkanızı döndüğü anda sanki e, başka laflar söyleniyor. Nasıl yaşadılarsa kendileri sıkıntılarını halletsin diyorlar. Biz yaşamadık, kendileri yaşadı diye. Dostluklarınız da dengeli olacak biraz. Saygınızı bozmamak için çok sabırlı davranmaya çalışıyorsunuz ama biraz sizi çıldırtmışlar. Bir kapıya doğru bakıyorsunuz. Gelmesini beklediğiniz bir kişi var. Bir hafta on gün içinde sürpriz geliş olacak. Çat kapı gelecek bu kişi. Hem de kıskançlığı yüzünden yani arayarak gelmeyecek. Çat kapı gelecek ki aslında sizin ne kadar güvenilir olduğunuzu biliyor. Ama çat kapı gelişinin nedeni de şüpheler. Kafasındaki şüpheler. Çat kapı gelecek. Acaba evde birisi var mı diye. Kime zaten evinizi açtıysanız kalma amacıyla ya da farklı bir gönül ilişkileriyle, gönül ilişkileriyle alakalı pişmanlık duyuyorsunuz. Bazen size çok yalnızlık çok iyi geliyor. Bazen de bir ömür size çok korkutucu geliyor tek başınıza yaşamak. Aslında istediğiniz sadece muhabbet, sohbet veya bir gezme, tozma. Yani çok değişik duygular içindesiniz. Bazen yalnızlıktan korkuyorsunuz, bazen de yanımda olmasın artık yeter dediğiniz noktalar oluyor. Karışık duygular oluyor içinizde, karışık duygular oluyor. Önce yaptıklarını sizden bekleyen kişiler var. Bu aileniz mi, başka birileri mi, artık her kimse hep böyle yedirmeye, içirmeye, dolaplarını doldurmaya alışmış, alıştırmışsınız. Şu an onları da göremedikleri için birazcık gönül koyuyorlar size. Siz ancak kendinize yetebiliyorsunuz şu an. Artık cevap vermekten utanır olmuşsunuz. Hanenizde iki kişi evlenecek bir kişi var. Bir tane daha topluluk yapacaksınız. Belki farklı bir topluluğunuz mevlüttür, işte sünnet düğünüdür, kına gecesidir. Bir şeyler yapacaksınız ama herkesin etraf tarafından sorması artık e, zorunuza gitmeye başlamış.
Yani paranız yok da mı yapmıyorsunuz gibilerinden soruyorlar ama zamanlamayı kolluyorsunuz. Mantıklı olarak pahalılıkta zaten ee, hiç kimse olmaz. Yani o tadı da çıkmaz o kalabalığın. Bereketli olduğu zaman da hemen bu işin e, ucundan tutup o kalabalığı bir an önce yapacaksınız. Düğün mü artık neyse ne yapacaksanız bir an önce bu yaz adımınızı atacağınız, belki yaza bile kalmadan bir şeyleri yoluna sokacaksınız. Şu iki üç gündür hem siz durgunsunuz, hem cebiniz durgun, hem de işleriniz durgun. Sizi bir işlerin içine sokmaya çalışan e, bir erkek yüzü çıktı. Sizin yapabileceğiniz bir işler değil. Belki yaşınız e, ileride, belki gücünüz yok, belki başka işleriniz var ama birilerine de açıp da emanet etmek istemiyorsunuz o işleri. Vurdulu kırdılı bir şey olduğu zaman sizi bulacaklar. Ee, kasa hesabı tutamayacaksınız. Ne verildi ne alındı onu bilemeyeceksiniz. Hep bunlar e, ayrıyeten vakit e, vakit ayıracağınız zaman gerekiyor. Bu zamanınız da sizin yok. Yani e, o işlerden birazcık uzak durabilirsiniz. Zaten şu an zaten işleriniz sizin normal gidiyor. İşler hızlandığı zaman da daha hızlanacak. Ama o kendini düşündüğü için sizi gaza getirmeye çalışıyor biraz. İş açtırmak için. Kendine belki de kapı açtırmak için ısrar ediyor o, o işi açtırmak için. Kendi kendine acı çektiren biri var burada. Aslında her şey güllük gülistanlık. Kendi kendine her şey beyinde. Kendi kendine acı çektiriyor. Bu mahkemeniz de artık sizin bilmeden yaptığınız bir şeyler, mahkemeniz bitiyor, sonuç alacaksınız. Bilmeden yaptığınız yanlışlar veya bir başkalarının lafıyla girdiğiniz bir çamura doğru girdiğiniz bir şeyler, bu mahkemeniz bitiyor. Artık kurtuluşunuz büyük. Kendinize ona göre bir yol çizeceksiniz. En çok zorunuza giden şey de yıllarca bir on yılın birikimini almış götürmüş biri var karşınızda. Onu affedemiyorsunuz. on yıl sadece birikim yapmışsınız. O on yılı e, canınızı acıtmış. Bir ilk önce çocuğu istemiş, canınızı acıtmak için vermemişsiniz.
Şimdi paranızı almış gene canınızı acıtıyor. Yani sürekli sizi böyle can evinizden vurmaya çalışan biri var. Dikkatli olun. Bu kişi iyi niyetli bir kişi değil. Size size yaptığı gibi daha önce başka birilerine de maddi manevi zararları olmuş. Şöyle geriye döndüğünüz anda, onun hayatına baktığınız anda başka birilerinin canını da çok acıtmış. Başka birilerinin canını acıtan kişi zaten maddi olarak, manevi olarak size de acımayacaktır. O yüzden dolayı para konusunda çok bin kere düşüneceksiniz. Güvenirken, emeklerinizi vermemek için. Şu an çalışamıyorsunuz sağlık konusunda. Birileri sizle ilgileniyor. Birileri bakıyor size. Akrabalar mı bakıyor, birileri bakıyor ama hiçbir gelir, geliriniz yok. Sağlık problemleriniz e, buna izin vermiyor. Çalışmanıza izin vermiyor. Geçmiş ve geleceğe bakıyorsunuz şu an. Hem sağlığınızdan oldunuz, hem geçmişteki paralar havaya uçtu, hem de başkalarına minnet ettiniz. O yüzden dolayı bu sizi çok üzüyor aslında, bir şeyler yapamamak. Bir şeyler yapacaksınız ileride de şimdi değil. Aklınızda bir şeyler var. İnsanlar görüyoruz, yattığı yerden bile çalışıyorlar, para kazanıyorlar. Hasta kişiler. Yattığı yerden çalışıyorlar, para kazanıyorlar. Bir işin ucundan tutacaksınız. Hayatınız pırıl pırıl ışıl ışıl olacak artık. Kaygılarınız bitecek. Kapınızın önünde arabanın içinde yatan biri var sizin. Ama siz denk gelemiyorsunuz ya da pencereden bakmıyorsunuz. Belki engellediğiniz kişi, belki de siz istemediniz, belki o istemedi ama kapınızın önünde arabanın içinde yatan biri var. Birkaç saat bekliyor gidiyor. Birkaç saat bekliyor gidiyor. Evde hanenizde böyle bir kağıt parçalarını buldukça çıldırıyorsunuz. Halbuki üstünüzde büyü yok. Siz olmuş gibi hissediyorsunuz o an. O kağıt parçalarını buldukça büyü var zannedip çıldırıyorsunuz. Yani bu gereksiz şüphelerden geri çekileceksiniz. Bunları düşünmeyeceksiniz artık. Ama burada üçüncü kişiler girdi mi girmedi mi o sizin içinizi bitiriyor işte. Üçüncü kişiler girdi mi araya girmedi mi? Girdi mi girmedi mi? Bu çok şüphe içindesiniz. Sürekli birbirinizi telefonla kontrol ediyorsunuz ama kıskançlığın dozunu da kaçırmışsınız artık. Kıskançlığın dozu kaçmış. Kıskançlık yüzünden kaybediyorsunuz karşınızdaki kişiyi. Normal bir kıskançlık değil sizinki.
Düzgün bir bir ilişkiniz giderken <clears throat> eski sevgilinizin mesaj atması ve araması bütün düzeninizi alt üst etmiş. Bu tarafa baktığım anda bir şey de diyemiyorsunuz. Geçmişte yaşanmış bir şeyler var geçmişteki kişiyle demeniz mümkün değil. Geçmiş geçmişte kalmış ama karşınızdaki bir şeyler, karşınızdaki kişiye bir şeyleri anlatamamışsınız. Bu bir süre böyle gidecek. Yani sıkıntı, gönül işleri. Bir de ağlaya ağlaya bu tarafta böyle bir anahtar veriyorsunuz. İstemeden mi satıyorsunuz? İstemeden bir yeri boşaltıyorsunuz? Yani bir anahtarı uzatıyorsunuz birine. Gözünüzde yaş çıkmış. Hiçbir şeyi sattırmamak isteyen hanenizde bir kişi var. Gurur meselesi yapıyor. Borç var. Ya dükkanı devretmek istemiyor, ya arabayı satmak istemiyor. Yıkıldılar, yenildiler, borçtan dolayı sattılar dedirtmemek için hiçbir şeyi sattırmıyor. Sizde o gurur yok. Ama karşınızdaki kişi aşırı bir gurur yapıyor sanki. Para konusunda. Yani yenildiğini göstermemek için. Bir şeylerinizi sigortalattıracaksınız siz. Arabanızı mı, evinizi mi, iş yerinizi mi ya da farklı bir şeylerinizi. Harekete geçeceksiniz. Çok hareketli zamanlar geçireceksiniz aslında. İçiniz içinizi kemirse de şu an ruh haliniz çok iyi olmasa da çok iyi yerlere geleceksiniz çok kısa sürede. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.